Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanalımın yeni videosu.
Hoş geldiniz.
Sakin sakin. Ebuş yanımda arkadaşlar. Bugün Ebuş'la vs atacağız ama içinde bir şey var. Ne biliyor musun Ebuş? Ebuş da bilmiyor. Konuşsana oğlum. <laughs> Alo. Ödü bir dakika kıssam.
Alo.
Bir dakika kısarsam birazcık daha sesini daha iyi gelir ses bana. Heh, çok güzel. Birader ödüllü bir vs atacağız. Var mısın?
VS mi?
Evet.
Tamam o zaman.
Ama arkadaşlar ödüllü. Neyle biliyor musun?
Ne?
Senin en sevdiğin futbolcu kim? Düşünüyor. Birader.
Düşünmüyorum. Ne?
Senin en sevdiğin bir futbolcu var mı futbolda? Sevdiğin.
Beckham.
Ney?
Beckham.
Bete ne lan?
Beckham. Beckham. Beckham.
Beckham.
He.
Vay vay. Tamam. O zaman ben bunu sana söylüyorum. Eğer ben kazanırsam sana 102 102 bak.
Hı. Hazırım.
Şimdi onu nasıl yapacağız? Nasıl sen bana yollayacaksın, ben sana yollayacağım. Arkadaşlar Allah Ebuşcan sen de dinle.
He.
Lazım olur. Arkadaşlar yakında Futbol 2026 çıkacak. Sen hala oynuyorsun değil mi? İnşallah.
Oynuyorum oynuyorum ya.
Tamam bak silme aman. Oynuyor arkadaşlar. Ebuş Gareth Bale'ı çıkardı. Zaten Ebuş oyunu silmek istiyor açıkçası. Gareth Bale çıkardı arkadaşlar, bombacı. Silme silme diyorum. Ve ne oldu biliyor musun?
Hayır bak. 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 Şöyle oldu.
Hı.
Bak abi Minecraft yükledi ya, depolama yoktu. Ondan dolayı silecektim.
Tamam. Eğer ben kazanırsam E-Futbol 2026'da arkadaşlar takas gelecek. Nasıl söyleyeyim? İşte ben sana Ronaldo veriyorum, sen bana Messi ver. Böyle bir şey.
He.
Takas şeyi gelecek.
He, anladım.
İnşallah gelirse o da. Eğer arkadaşlar bunun videosunu da çekeceğiz. Ebuş ne zaman bize gelirse.
Şöyle bir şey. Eğer Ebuşcan sen kazanırsan senin sevdiğin en sevdiğin futbolcu Beckham'ı. Benim Beckham'ım var 102. Ben sana onu veriyorum.
Hı.
Ama eğer ben kazanırsam sen bana Bale'ı veriyor musun, vermiyor musun?
Beckham'ı.
Ya ben sana Beckham'ı vereceğim. Tamam mı? Kazanırsan tabii. Kazanırsan Beckham'ı vereceğim.
He.
Eğer ben lan ne oluyor? Bak.
Tamam o zaman. Başlayalım hadi.
Dur anlamadım bak. İyi dinle. Ben kazanırsam sen bana Bale veriyorsun, tamam mı?
Ha. Ha, tamam ben sana Bale veriyorum.
Ama eğer sen kazanırsan ben sana 102 Bale atacağım, tamam mı?
Oğlum Bale değil Beckham, Beckham diyorum Beckham.
Tamam işte ben sana Beckham atacağım.
Tamam o zaman hadi.
He arkadaşlar bir de artı olsun, eğer böyle kullanmadığım bir futbolcu varsa böyle güzel Beckham'ın yanında artı bir de 95'in üstünde bir futbolcu veriyorum. Hadi bakalım. Hazır mısın?
O zaman güzel Ronaldo verirse çok iyi.
Vallahi o senin isteyeceğin şey. Arkadaşlar hemen WoW haritasına giriyoruz. Normal vs atmayacağız arkadaşlar. Şunu oynayacağız. Diğer türlü
Silah oyunu 1v1.
aynen. İnşallah kasmaz.
Tahmin ettim var.
<laughs> Tamam başla. Hadi bakalım. Arkadaşlar başlığımız çıktı. Ben kazanırsam arkadaşlar tekrar ya var ya çok tekrar ettik.
Hadi bakalım.
Boş yapmadı yine ya. Ben kazanırsam arkadaşlar Ebuş'a 101, 102 Beckham artı ona 95'in 96'nın üstü bir oyuncu vereceğim. Bunun da videosunu çekeceğim. Ama eğer ben kazanırsam Ebuş bana Bale verecek. Hadi bakalım. Hemen takalım. Ya zor maç olacak arkadaşlar. Ebuş iyi oynuyor. Hele eline bir AK geçerse adam AK ile yargı dağıtıyor yani. Kimsenin AK ile oynayamadığını oynuyor adam. Çok seviyor. O zaman maça geçelim. Buyurun.
Hadi başlayalım.
Videoyu başlattım. İlk AK ile falan oynuyorum. Şunu kapatsam çok güzel. Tamam. Hadi bakalım. Kasması çok iyi. Abo bak gördün mü, AK ile iyi oynuyor adam ya.
Başlıyorum.
Ben AK ile çok sektiği için iyi oynayamıyorum tam olarak. Çok sekiyor AK.
Sekmesi normal uzaktan.
Abi oha.
Hop.
Headshot yeriz. Aa, sakin ol Ahmet.
Ebuşcan bak anlaştık ha ona göre. Sonra vermem yok.
Tamam tamam veririm.
Adam verir bak bak adama bak. Ya AK ile. Of. On lan. Oha gidiyor. Beckham gidiyor. Beckham artı. Ananı. Yavaş.
Oha AK ile iyi vurdum.
E-futbol 26 çıksın arkadaşlar. Oh. Oh! Ebuşcan yukarıda oynuyor. İyi oynuyor. Oo baba pro. Baba pro. Yapacak bir şey yok. Oha ya. Telefon cayır cayır kasıyor kardeş, bunu anlamadım. Hele hele bu.
Kardeş 20 MS. Benimki 20 MS.
Yavaş yavaş. Eyu. Vallahi gidiyor. Vallahi gidiyor. Ben daha birinci silahtayım. Sıçtık. Hayır. Oha. Olga geçti. Yuh. Aa, herhalde büyük bir ihtimal ben gidiyor.
Oğlum olay çok gitmedi.
Hadi bay bay. Hadi bay bay. Gittim ben dostum. Oha! Adam fena oynuyor.
Hem sırtından hem kafandan.
Adam fena. Adam. Vurdum bir tık yani. Bir tık yani. Gelme lan gelme istemiyorum.
He. <laughs> Gelme istemiyorum diyen 358 hasar vuran adam.
Hoppa! Lan ne oluyor? Telefondan çıkan sesleri duysam. Cayır cayır kasıyor kardeş.
Oğlum tam verim bitti lan.
Anlamadım. Lan ne oluyor? Lan!
Tamam. Kafanı gördün mü biraz?
Vallahi birader böyle giderse büyük bir ihtimal gidiyor.
Böyle giderse ben gider ya.
Bir de adama 90 95'in üst bir şey vereceğiz.
Lan.
Sıçtık. Tamam geçtim. Sakin ol. Başlasın. Ben şimdi kasmamaya başladı bir tık yani.
Ya.
Oğlum adam nişanı alıyor ha. İyi alıyor.
Bekle.
Gelecek mi ki?
Şu an 6-1 6-1. CSGO oynuyor.
Hadi bakayım. 6-2. Çevirmem lazım.
Tamam hadi.
O Bale'ı alacağım.
Yeah, hocam. Ben gidiyorum. Onun lan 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 lan. Yavaş abi. Yavaş abi hayran. Nereye geliyorsun? Hadi bana bay bay.
Bilmiyorum.
Dalga mı geçiyorsun sen kız gibi? What the? Nasıl edeceğiz? Şimdi. Yes! Arkadaşlar kasıyor.
Ah be çok riske attım, riske attım.
Bir tık ağlama lan! Sonra Bale'ı kaybedecek bombacıyı riske aldım valla. Ben sundum sana, dedim ki kabul ediyor musun? TR X. Söyle.
Oğlum ben sana bir hata yaptım orada, gördün mü?
Başlasana. Başlayacak şimdi.
Uğraşamıyorum. Uğraşamıyorum. İstediğin kadar uğraş.
Başlamazsan bu olur lan.
Uğraşamıyorum orada.
Abartmayalım da.
Alıyorum.
Yani işin ucunda çok şey var arkadaşlar. O yüzden yani. Abi cayır cayır kasıyor kardeş. Ben anlamadım baba. Yavaş. Kardeşim bunların hepsi akıcı olduğu için telefon patlıyor.
Ben de dengeli yaptım.
Telefon patlıyor. Aldım seni.
Abi gördüm. Nişan aldım. Ben vuramadım orada. Ben dedim ki Allah vuramayacağım, Allah vuramayacağım.
Yedi biraz daha.
Bitir.
Çok açıkta kaldım. Ya başlayacağım şimdi. Adam yukarı fırladı.
Sonunda be.
Ben gidiyorum, görüşürüz. Yavaş. 6 5 8 5 arkadaşlar. Zor bir maç. Oh, yedi biraz.
Oo. Yedi biraz. Biraz yedi. Sanki bin taneydi o.
Çok güzel abi. Çok güzel. Ağlama lan. Ya bu adam arkadaşlar yani YouTube kanalı açsak ben daha iyi oynuyor adam ya.
Oğlum alışmışım ki.
Oha! Yok böyle bir şey. Yoktur, yoktur, yoktur. Tamam. Sıkıntı yok abi.
Yoktur 10 kilo var. Ahmet'i tahmin ediyorum o.
Rushlasın.
Yaşayacağım lan. <laughs> Uğraşamıyorum.
UMP var, çok kötü bir silah. Şaka şaka. Silah. Ama öyle öldürebilir harbiden. Ulan Ahmet nerede lan? Ahmet'in çizgisini göremiyorum.
Ödüm patladı bir an.
Uzun patladı bir an.
Ya! Adam
Pompalı.
abo pompalı da ben iyiyim ama kasıyor cayır cayır. Yavaş ki. Bir kafamı tutsa da. Çok güzel arkadaşlar.
Abi kafanı görün.
Çok güzel. Pompalıyla oradan nasıl vuracağım lan?
Ben giderim. Ben giderim.
Nasıl? Arkadaşlar saklanacağım buraya.
Nasıl ölmem mi? Saklan bakalım nasıl saklan.
Aslan parçası ne yapayım? Selamünaleyküm.
Abi.
Ben kaçar. Selamünaleyküm. Ben hemen kaçıyorum. Hayır ya. Ya bu çocuktaki vallahi bak bir bak. Arkadaşlar riske atıyoruz şu an bir. Sakin ol abi. Ya yemin ediyorum. Ulan bu ne kasma? Ya düzeldi mi? Düzeldi kanka. Sakin. Çok güzel. Çok güzel oldu.
Ananı ya. Sen öyle ya. Ananı. Çok güzel.
Ne oldu? Ne oldu? He, ne oldu? Direkt başladın. Ne oldu? Promot 10 arkadaşlar patlayınca iyi oluyor biraz.
Oh.
Bir tık yani.
Bekle 360 attım.
Ah be ya az canım vardı aslında ama.
360 bir de var. 360 attım bir de la.
Yes! Öyle ama pompalıyla iyi vurdun.
Abi. Oğlum kafana vurmaya çalıştım ama dedim. Ama artık birader.
Çok güzel. Çok güzel.
Yeter be birader yeter.
S12K kanka. Rushlıyorum.
Kanka şimdi pompalı var mı tabii?
Pompalı da iyiyiz bir tık yani.
Ben iyi değilim pompalıda, çok kötü.
Havada bile vurdum. Dur oha. Neredesin? Aşağı mı düştün? Abo. Tamam abi.
Aa, ben DB. Gel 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 gel.
Ölüyorum. Ölüyorsun.
Onunla da vuraman yani. İleri.
Vurma lan. Gel lan. <laughs> Vuracağım abi.
Bir yemedi. Tamam gel gel, hiç sıkıntı yok. İkimizde de pompalı var zaten. Çok pis yedi de.
Abi ben pompalı oynuyorum.
Ay oha!
Ben 20.
Yok be, oha yani. Oha yani. Hop, ne oldu? 11 11'e 3 arkadaşlar, fark 4.
Ben korunmuktaydım.
Yok ya. Hile mi lan bu?
Uç. Uç uç. Ucundan gördüm, ondan dolayı vurdum.
Lan! Promot 10 mu lan? Gel gel. Gel göster. Tamam abi. Tamam abi. Adam oldum ben. Oy!
Oha. Onu nasıl tuttu telefon?
Sakin ol. Yavaş yerlere.
Bekle ben de geliyorum.
DBS! DBS'sin! Ya tövbe. Küfür etmeyeyim diyorum. Edecek. Direkt buraya geldin, hoş geldin kanka. Tamam ben gidiyorum, hadi sana bay bay. Kız dedi hadi bana bay bay.
Ben de geliyorum abi.
Buraya mı düştün? Yok. Yedi. Ya oo. Hu. Adam pro.
Bakın gidiyor Ahmet. Bakın gidiyor.
Tamam arkadaşlar, rushlamasını bekleyeceğiz yine herhalde. Büyük ihtimalle rushlıyor mu? Rushladı mı? Rushladı.
Şöyle ya.
İyi vurdum bir. Yapma. Yapma. Göremez buradan. Atla aşağı. Arkadaşlar P90 yani.
Ahmet sana bir sürprizim var.
DBS yemin ediyorum senin gibi DBS'im ben. Havada vurursak güzel olur da aslında. Ya yok abi yok. Yok bu çocuktaki bal bal. Yavaş.
Yavaş. Oy.
Anam.
Yavaş.
Çok iyi vurdu abi.
<laughs> Küfürler başladı. Oğlum. Ne bakıyorsun orada? Bak. Vururum. Tamam birader, bekliyorum ben seni. Başla. İstediğin gibi.
Rushlıyorum mu? Rushlıyorum mu? Rushlıyorum lan, bekle. Geliyorum. Kar 98 lira rushlıyorum.
Hoş geldin.
Buraya geldim. Şimdi oldu.
Abo. O! Böyle bir şey mi var oğlum? Hile mi yükledin?
Var mı?
Bir mermi. Arka yuh. Anca oraya ilmini koy.
Gel hadi gel. Al hadi gel.
Al al.
Bu maç güzeldi.
İyiydi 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 iyiydi. İdare et. Başladığı gibi arkadaşlar.
Aşamadım gibi sanki. Aşamadım ki oğlum.
Biliyorum. Biliyordum. Bilmeyen bilmem ne çocuğu yani. Biliyorum. Yaparsın. O lan!
Tamam, adam uçtu adam.
Tamam abi.
Bekle.
Bırakmıyor da peşim. AMD ile de vurma bir zahmet ya. Hop şuradayım. Hop buradayım kanka.
Ben <laughs>
Tamam ben gideyim bir.
hemen.
Gel kanka. Ben aşağı gittim. Uçtum. Tamam. İyimi koydum. Allah belanı. Arkadaşlar şu an böyleyiz.
Oğlum. Abi.
Çok iyi vurdum.
Aa, çok az vurdum. Çok iyi vurdun harbiden. Tebrik ederim. Ama sıra.
Babada mı? Oo çok yedin. Çok yedin. Çok yedin.
Allah be.
Ya daha kar 98 olsa işte.
Oğlum çok yakın.
Çok güzel.
Ben ya AMR'ye. AMR'ye alışık değilim.
Adam tutturuyor.
Gel ya, kaç.
Yedi biraz. İyi güzel.
Oğlum.
Güzel vurdum. Yedi.
Abi. Lan neredesin?
Oha oha. Sakin. Sakin ol birader. Oha! Ne? O bazuka.
Çok şükür.
Sıçtı.
İşte. Aa, dörttem de dörttem de dörttem de. Ama tekli olsun.
Hadi.
Hop.
Arkadaşlar büyük bir ihtimal Beckham'ı verdik. Bilmiyorum. Yapacak bir şey yok. Yani bu da nedir yani?
Aa,
Adam bazuka. Ne? Nasıl yani? Ne diyorsun?
bilmem yani.
Ya. Hayır ya.
<laughs> Hadi hadi. Şaka şaka, bekme gerek yok ya.
Ya oğlum vereceğiz. Erkek sözü vereceğiz. Ama eğer o mod gelirse veririz yani. Mod gelmezse yapacak bir şey yok ona göre. He ne yaparım? Cips kola alırım <laughs> sana yine en fazla. Tamam Ebuşcan. Lan lobiye mi gitti? Dur gidelim. Arkadaşlar atacağım burada. Atmamazlık yapmayacağım yani. Kullanmıyorum zaten. Atalım, adam seviyor yani. Sözümüzde duralım. Ama 101 101 Beckham alsak iyi olurdu ya. Kötü oldu. Video var ya. 30 dakika oldu yani. Yuh. 24-42 oldu. Uğraşma benimle. Canını yakarsın. Bir lobiye bir gidelim arkadaşlar. Bir Ebuş'a bir bakalım. Gelecek. Açalım. Bilal eline sağlık.
Gambisin. Alo.
Eline sağlık.
Alo.
Eline sağlık.
Senin de birader. Video çekiyor mu?
Evet.
Tamam hadi gel bir tane rütbeli çekelim. Video.
Tamam, rütbeli çekmeden önce beni bir arasana.
Nasıl arayayım?
Telefondan normal ara.
Neden?
Ara sen bir.
Ne?
Ya da neyse dur, arama arama, tamam arkadaşlar dur şeyi unuttuk ya, kadroları şey yapamıyoruz. Kanka hayırlı olsun sana 101 Beckham'ın. 101 mi 102 mi bilmiyorum. Eğer o etkinlik gelirse sana 101 101 102 Beckham, bir de sana 95'in üstünde bir futbolcu, oyuncu ya da istersen Ronaldo vereyim, Messi vereyim.
Tamam. Tamam.
O sana kalmış.
Tamam. Gerek yok ya, bende de var.
Ya oğlum hayır. Atacağız. Beckham'ı atacağız. Arkadaşlar Beckham'ı atacağız. Ve tamam. Gameplay atalım diyeceğim de onu başka video şey yapalım. Bay bay. Evuşan bay bay de abone olup like atsınlar.
Aynen, bay bay. Abone olup like atın, bildirimleri açmayı unutmayın. FESTELX yeni yeni videolar atıyor.
<laughs> Adamsın. Hadi bay bay. Woo!